Bursa'da düzenlenen 3. Geleneksel Engelsiz Mutfak Gastronomi Yarışması ve Pikniği Cumalıkızık Orman Parkı'nda yapıldı. Türkiye'de özel ihtiyaç sahibi bireylerin mücadele ettiği ilk ve tek gastronomi yarışmasına 120 yarışmacı katıldı. Ailelerinde katıldığı organizasyonda adım atacak yer kalmadı. Çocuklar hem yarışırken hem de öğrenmeye ve eğlenmeye fırsat buldu. Piknik, mini konser, çeşitli aktivitelerle devam eden etkinlikte özel ihtiyaç sahibi bireyler ve yakınları doyasıya eğlendi. Düzenlenen etkinliğe katılan Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, engelsiz şeflerin yemeklerini inceledi.
Evet. Nasıl hayatım, beğendin mi? Nasıl olmuş? Nasıl görünüyor? Burada ne var acaba?
Başkan Yılmaz, bir dayanışma ortamı kurulduğunu söyledi.
Üçüncü engelsiz piknik ve engelsiz gastronomi yarışması vesilesiyle bir dayanışma ortamı kurmanın mutluluğunu yaşıyoruz bugün. Engel bedende değil, sistemdedir. O da doğru niyetle, doğru eğitimle hiç şüphesiz ki aşılır. Bugün burada yalnızca eğlenmek, yarışmak, piknik yapmak için değil, aynı zamanda yıllardır süren büyük bir emeğin ve inancın meyvesini paylaşmak için toplandık.